Şehriyeli pirinç pilavı için öncelikle iki dolu yemek kaşığı tereyağını tavada yapacağım tencerede erittim. Şimdi üzerine üç yemek kaşığı arpa şehriye kullanıyorum. Bunlar kavrulana kadar karıştırıyoruz. Kavrulmuş olan şehriyelerimizin üstüne artık pirinci ilave edebiliriz. bir buçuk su bardağı yıkadığım pirinci ilave ediyorum. Ve bununla birlikte de en az iki üç dakika karıştırıyorum. Artık pilavımızın suyunu dökebiliriz. Ben bire iki yapıyorum. Yani koyduğum pirinç miktarının iki katı kadar sıcak su ekliyorum. Ben bir buçuk su bardağı pirinç kullanmıştım. Bu nedenle üç su bardağı kadar üstüne sıcak su ilave edeceğim. Evet, suyumuzu döktük, sıcak suyu. Çok kaynar olmasına gerek yok ama, e, sıcak bir su olursa çok daha rahat pişiyor pilavımız. Şimdi üzerine de iki çay kaşığı dolusu tuzunu ilave ediyorum. Ve pilavın renginin daha da beyaz olmasını sağlayacağı için üç dört damla limon suyu ilave ediyorum. Şimdi güzelce karıştıracağım. Altını kısıp kapağını kapatıyoruz. Ocağın en küçük gözünde, en kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Evet, pilav gayet güzel pişti. Şimdi tekrardan ağzını kapatacağım ve üzerine temiz bir sofra bezi sererek demlenmeye bırakacağım. Pilavı istediğiniz şekilde şekillendirip istediğiniz yemeğin yanında afiyetle yiyebilirsiniz. Ben en son üzerine biraz karabiber gezdirdim. Afiyet olsun.